Kocaeli, Kandıra ilçesinde Ağustos ayı ile birlikte bahçelerde yoğun bir mesai başladı. Çerçilli köyünden fındık üreticisi Kemalettin Derin, üreticinin hak ettiğinin karşılığını alamadığını ifade etti.
Bu fındığa gördüğünüz şu güzelim cevhere gübresini veriyoruz, ilacını atıyoruz, içini biçiyoruz, dalını kesiyoruz, fışkınını ekliyoruz. Yani kısacası kendi evladımız gibi bakıyoruz. Ama Ağustos ayı geldiğinde gördüğünüz gibi şu değerli fındığın, şu cevherin kıymetini bilmiyor kimse.
Üretici Kemalettin Derin, ülkemizin milli ürünü fındık ile ilgili bir yılın emeğini toplamaya başladık. Ancak hak edilen bedeli aldığımız söylenemez. Bu konuda ilgililerden biz üreticilerin sesini duymasını istiyoruz, dedi.
Artık bunun kıymetini bilinmesini istiyoruz. Gördüğünüz gibi herkes burada emek veriyor. Güneşin altında çalışıyoruz. Görüyorsunuz burada bir emek var, meşakkat var. Tamam. Bunu böyle çuvallıyoruz. Daha sonra bunun işlemi bitmiyor. Bu harmana gidiyor, kuruyor. Harmanda birkaç gün kalıyor, güneşleniyor. Ondan sonra patosla çıkartıyoruz. En son tüccar geliyor. Uygun fiyattan alıyor ve gidiyor. Yapacak bir şey yok. Devletin açıkladığı fiyat belli, tüccarın aldığı fiyat belli. Evet, emeğimizin karşılığını almak istiyoruz kısacası. Evet, bahçemden herkese çok selamlar, sevgiler olsun.